Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Herobrine hikayesi anlatacağım. İsterseniz sizi bekletmeden başlayalım. Videoyu durduralım. Ne güzel bir yer. Köyde doğmuşum hem de. İskelet sesleri duyuyorum. İskelet sesleri, gel bakayım buraya. Köylüler niye kaçtı acaba? Bilmiyorum. Köylülerin niye kaçtığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ne yapalım? Şuradan samara çıkar mı? Hayır! Ya hayır ya. Bir tane blok lazım bana. Aha tamam. Buldum bloğu. Hadi koy. Koy. Tamam. Heh, tamam. E ne yapalım? Ben biraz gezineyim. Nereye geldim ben? Herobrine yazıyor. Dur dur. Şu lan kapı açık. Kuru kap. Lan meşale koysaydım bari. Dur. Şuradan ben bir alayım. Meşale. Meşale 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 meşale. Şuraya, tam şuraya koyayım. Heh. Ee, burada ölüm işareti, kuru kafa. Ne alaka şimdi bu? Bu arada buralarda değişik şeyler var. Kan. Kan ne alaka abi? Şurada ne var? Oha! Ciddi olamazsın. Kazmam lazım benim. Uuu Allah, yaşadık. Hatta doyduk. Burası neresiydi acaba? E bilmiyorum. İmdat, buradan nasıl çıkacağım? Dur. <laughs> Biraz da demir kazmayla kırayım. Bu çok yavaş. Abi yaşadık vallahi, doyduk biz.
Ben şunlara bir ziyafet çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar her yeri kazdım. Şurada biraz da kömür kalmış ama bana bu kadar kömür yeter abi. Nerede? Heh, on üç. Ve arkadaşlar burada bir tane gizlenmiş yatak buldum. Size göstereceğim şimdi. Şöyle gizlenmiş bir yatak buldum. Tabi burası elmaslıydı. Ee, ben de kırdığım zaman işte şu şöyle de üzeri kapanmış bir tane şey buldum. Yatak buldum. Ve kırılması çok eğlenceliydi. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ha, biraz blok toplamam lazım. Sonra da işi yapacağım. Ee, tamam. Bu ne işe yarıyor? Oo, içinde alev topları var. Oha! Bir saniye. <gasps> Kır kır abi. Kırıyor ve buradan gizli bir çek geçit vardı. Heh. Hayır! Dur ya. Aha. Bu ne işe yarar bilmiyorum. Ya hayır. Ya yeter ya, ben biraz blok toplayacağım. Titanyum kazma çok hızlıdır. Abi kapat burayı, hiç kimse görmemesi lazım. Bruh. Lan çıkış yok. Abi dışarıda şalter vardı. Bir anda ışınlandım ama dışarı göstermişti. Burada bruh. <laughs> Aa, acıkmışım. Nerede lan bu örümcek sesleri? Abi ya ben lazım olmayanları atacağım. Görüşürüz. Şey, okları atmayayım. Az kalsın de cevher atıyorum. Ve bir sürü lapis lazulim oldu. Düşünebiliyor musun ya böyle bir şeyi? Böyle bir şans geldiğini. Düşünebiliyor musun? Ya bu kadar şanslı bir şey olamam. Ben biraz yemek yiyeceğim. Peki. Herobrine'i bulmam lazım. Ee, bulamazsam çok kötü şeyler olur.
Ee, buğday topladım. Biraz daha ekmek yapacağım. Şu buğdayları ben bir alayım. Crafting table var mı lan sizde? O kadar mı fakirsiniz? Var mı lan? Lütfen olduğunu söyle. Ben de titanyum zırhı var. Teşekkür ederim. Fırın! Fırın var da sizde niye crafting table yok? Abi yine mi acıktım? Tamam sus. Crafting table. Crafting table. Crafting table! Ne, kendim yapmak mı zorundayım? O kadar mı fakirsiniz ya? Dört tane tahta yeter. Hadi, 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 hadi. On bir. Boom! Bir tane buğday. Bayağı gereksiz. Crafting table alayım ya, bir şeyler yaparız. Abi şunlarla neler yapılır ya? Bir saniye. Kim bilir bizi daha ne gizemler bekliyor. Bilmiyorum ki. Mağaraya mı gitsem? Yok, gitmeyeceğim. Aha. İskelet. Or. Tam yene kadar doy ya. Aldı. Ha, altın elma. Hemen. Hemen abi. Koş. Fırın var mı fırın? Fırın vardı. Dört tane altın elma yapacağım. Tabii yeterse. Fırın nerede lan sizde? Oha, bayağı hızlı kırıyor titanyum bu arada. Ve bayağı şanslıyım titanyum bulduğum için. Aa, burası. Bura yani tehlikeliydi. Aa, şunları da kırayım. Bugün bayağı bir boş günümüz var ya. Bayağı bir boş gün. Neden böyle bir gün yaşıyorum? Ölsem daha iyi ya. Neden bu kadar boş bir günüm var? Aa, çok sıkıcı.
Bruh, uuu, yirmi tane ekmek. Güzel. Yeter bize. Bir de havuç mu? Aa, bunlar patates tohumları. Bu. Aa, bu da patates verdi. Bunlar da havuç. Ben biraz daha ekmek yapacağım. Arkadaşlar Herobrine şu an arka bize yapmıyor sanırım bir şeyler. Herobrine bize bir şey yapmıyor. Allah Allah. Zehirli po- Oha. Sattınız lan beni. Güzel, bayağı bir ekmeğimiz oldu. Herobrine sanırım arkadaşlar bize takılmaktan sıkıldı. Ben de hayatta kalma videoları çekerim o zaman. Ne yapayım? Su sesi geldi. Tam benim düştüğümde gelmedi. Az önce de gelmişti. Ciddiyim. Gerçekten. Ben, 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 ben size yalan mı söylerim ya? Ciddi olamazsınız. Oh, çok boş bir gün. Bayağı bir sesimiz oldu. Bu, bu arada ben özel eşyalarımı şuraya saklayayım. Hayır, bunları değil. Şunları. Koy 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 koy. Okları da değil. Koy. Tamam, hazırız sanırım. Al ketçap yes. <laughs> Neredeyim ben? Neredeyim? Burası nere? Birinci ölüm işaretinin adı mı? Ee, bu T N T'ler ne alaka? Burası yoksa Herobrine'in evi mi? Bir şey, Herobrine neden evini mahvetmek istesin ki?
Dur bir saniye. Cevabını vermezsen yerdeki T N T'ler patlayacak. Lan kendi evini mi mahvetmeye çalışıyorsun? Yoksa bu sahte ev mi? Lan bir insan cam ya da ışık koyar ya. Hiçbir şey göremiyorum. İkinci, ikinci ölüm işaretinin adı yok ki. Neden bahsediyor bu? Aa, ben hiçbir şey anlamadım. Aa, hepsi şeydeki evde başlıyor. Demir bloklu evde başlıyor. Hani orada bir tane kapı vardı ya. Ölüm işaretinin adını soruyordu. Benden onun cevabını vermemi istiyor. on saniye varı yazmamış. <laughs> on saniye mi var lan? Öğrendim de on saniyem varmış. Ee, kuru kafa. Aa, doğru dedi. Tövbe bismillah, o neydi lan? Neden seviniyorum ki doğru dedi diye. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. O ses neydi? Neyse. İkinci ölüm işaretinin adı ne acaba? Allah! Neden elimde şey var? Neden elimde kil var? Dur dur. Abi ya, Game Mode birdeymişim, özür dilerim. Evet arkadaşlar. Oradaki adam, her kimse adı, şu sorunun cevabını bilmezse buradaki T N T'leri yakacağım. Haha. Bir de şuraya tamamlandı yazdım. Dur bir saniye. Tamamlandı. Bakın tamamlandı yazdım. Tamamlandı. Ve şuradaki adam onu bilmezse bu yerdeki T N T'leri patlatacağım. Ha ha. Aha. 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 Evet, hadi bil. Bil be. Patlatırım yoksa lan. Bil. Bak yakarım. Yakarım lan burayı. Yakarım bak. Yakarım. Yakarım, hadi bil. Bil lan şu sorunun cevabını. Bil artık. Bil hadi. Yürü. Seni yakmak istiyorum.
Cevap kan mıydı neydi? Heh, heh, kan, hadi hadi bil bil. Bu dünyayı yok etmek istemiyorum, bil. Cevap kan, çok yaklaşın. Cevap kan değil ya. Lan geri zekalı mısın lan? Kaç! Allah! Allah! Oyunum çok kastı. Ah. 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 Biraz yemek yemeliyim. Ya! Hayır ya. Hayır ya. Üf, berbat oldu. Gidip o eşyalarımı almam lazım. Siz burada bekleyin. Nerede bunlar? Ben burada öldüğüme eminim ama. Suların orada da ölmüş olabilirim. Başlat başlat. Dur bekle. Heh, şimdi başlat. Başladım. Ah, ah, ah. Ölmedim. Ölmemişim. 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 Oha, titanyum zırh beni korudu. Yaşasın be. Aferin lan sana. Ama köylülere yazık o. Herobrine nerede? Herobrine öldü mü? Öldüyse yaşadık demek. Herobrine ölür inşallah. Ölmüştür ya. Ben gidip eşyalarımı alayım. Bayağı önemli eşyalarım vardı. Bir de arkadaşlar kızıl taş topladım. Dur, zehirli patatesi niye aldım? Heh. Şimdi kendime bir tane sandık yapacağım. Hatta bu sandığı ben bir kırayım. İçindekileri de atayım. Şöyle bir çöp yapacağım. Lan. Çöpleri atacağım. Aa, bayağı bir yemek ve şey, o şeyden bayağı toplamışız yani. Herobrine'ın evinden. Yok, o demirli yerden.
Şimdi benim kendime bir tane ödünç ev yapmam lazım. Ödünç evde şu, şu, şurası olabilir. Hayır, burası kesinlikle olamaz. Neresi olabilir? Neresi olabilir? Neresi olabilir? Neresi olabilir? Neresi olabilir? Şura olabilir bak. Yok, şura şura şura. Bura çok güzel. Crafting table varmış bak. Dur. Brett. <laughs> Aa, benim biraz dinlenmem lazım. Yatakta yapayım. Hileyle. Lan. Bir, lan hayır. Anlamadı. Bir. Heh. Ya. Bu köylü doyur. Aferin lan sana. <laughs> Helal. Neyse boş ver. Tamam hadi çek. Başlat.
Başladı.
Evet arkadaşlar, bugünlük Herobrine bölümümüz sona erdi. Ee, bugün e, Herobrine'la savaşan kralımız, yani kral değil de yani e, Minecraft karakterimiz e, kendine ev buldu ve Herobrine'in yaptığı tuzaklara düşerek bazen çok zorlanarak zorlanarak da ama yine bunların üstesinden gelmeye yani gelmeyi başardı. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Ee, abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ee, bildirimleri açtığınızda ne oluyor diyorsanız, bildirimleri açtığınızda e, benim videolarımdan daha çabuk ha- haberdar olabiliyorsunuz. Mesela ben şu an Herobrine'in bölümünü yapma yap yani serisini yapıyordum. Ee, siz siz eğer bu seriyi sevdiyseniz bildirimleri açabilirsiniz. Açınca da benden çabuk, yani benim yaptığım videolardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.